Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte diyarbekirspor, Baynet İnşaat Balıkesirspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı olarak yayınlanacak sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu müsabakayı nasıl canlı olarak izleyebileceğinizi öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. T F ikinci Lig mücadelesi Diyarbakır Stadyumunda oynanacak. yirmi iki Kasım yirmi iki Ocak düzeltiyorum iki bin yirmi üç saat on dörtte başlayacak. Mücadelenin orta hakemi Ömer Faruk Gültekin olacak. Birinci yardımcı hakem Oğuzhan Kocaçoban olacak. İkinci yardımcı hakem Yahya Kemal Yurtbilir. Dördüncü hakem Muhammed Selim Özbek. Mücadelenin gözlemcisi Ömer Murat Ülger. Temsilciler Ergin Turan'la Deniz Yılmaz olacak. Bu zorlu müsabakanın Fox Sport Türkiye'den canlı olarak yayınlanması beklenmekte. Fox Sport Türkiye biliyorsunuz T F ikinci Lig ve T F üçüncü Lig'in resmi yayıncısı konumunda. Bu müsabakayı ancak ve şayet yayınlayabilirse Fox Sport Türkiye yayınlayacaktır. Fox Sport Türkiye'nin bu konu hakkındaki YouTube kanalını bilgilendirmelerini takip edebilirsiniz. Her iki takım da tabii ki bu mücadeleden üç puanla ayrılmak isteyecek. Her iki takımın da ligde sıkıntılı zamanlar geçirdiğini söyleyebiliriz. Hem Diyarbekirspor hem de Baynet İnşaat Balıkesirspor bu müsabakadan puan ya da puanlarla mutlaka ayrılmak isteyecektir. Balıkesirspor son maçta iki iki berabere kalmıştı İskenderunspor'la. Diyarbekirspor on dokuz, on dokuzuncu sırada yer alıyor. Balıkesirspor ise on yedinci sırada yer almakta. Hem Diyarbekirspor hem de Baynet İnşaat Balıkesirspor'a başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.